Bilindiği üzere ilk olarak Aralık 2019 tarihinde görülen ve dünyaya Çin Halk Cumhuriyeti tarafından açıklanan yeni tip koronavirüsü salgını tüm dünyaya yayılmaktadır. 17 Mart 2020 tarihiyle koronavirüs sebebiyle hayatını kaybedenlerin sayısı 7499'a yükselmiş, tüm dünya genelinde virüs tespit edilen kişi sayısı da 188.321'e ulaşmıştır. Uzmanların sıklıkla belirttiği üzere koronavirüsü çok hızlı bir şekilde yayılmakta olup geliştirilen olağanüstü önlemlere rağmen virüsün yayılması engellenememektedir. 11.03.2020 tarihinde Sağlık Bakanlığı'nın açıklamasıyla virüsün Türkiye'de de görüldüğü öğrenilmiş. 19.03.2020 tarihi itibariyle de 359 vakanın tespit edildiği açıklanmıştır. Virüsün dünya genelindeki yayılma hızı ve Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamaları göz önünde bulundurulduğunda ülkemizde de virüsün çok hızlı bir şekilde yayılacağı öngörülebilmektedir. Koronavirüsünün hasta ve yaşlı insanlara bulaşması durumunda ölüme neden olma ihtimalinin çok yüksek olduğu da uzmanlar tarafından ifade edilmektedir. Bu sebeple bulaş riskinin en başında hapishaneler gelmektedir. İtalya'da koronavirüs endişesiyle hapishanelerde isyanlar başlamış ve bu isyanlar sonucunda 6 mahpus hayatını kaybetmiştir. İran'da 17 Mart 2020 tarihinde salgın sebebiyle 85 bin mahpus serbest bırakılmış, 19.03.2020 tarihinde ise 10.000 mahpusa devlet başkanı tarafından genel af çıkarılmıştır. Zira virüs insanlar arası etkileşimin yoğun olduğu, kalabalık insan gruplarının bir arada bulunduğu ortamlarda daha hızlı yayılmaktadır. Şu anda hapishanelerde sayısı 300 bini bulan mahpuslar risk grubunun en başında yer almaktadır.
Marmara bölgesinde gerçekleştirmiş olduğumuz hapishane ziyaretlerinde cezaevi idarelerinin COVID-19 koronavirüs salgınına karşı almış olduğu önlemleri ve cezaevlerindeki mevcut hijyenik durumu şu şekilde sıralayabiliriz. Marmara bölgesinde yer alan hapishanelerde bütün açık ve kapalı aile ziyaretleri askıya alınmıştır. Avukat görüşleri birçok hapishanede 2 hafta süreyle askıya alınmış ve acil bir durumun olması durumunda bu durumun belgelendirilmesi koşuluyla avukat görüşünün kapalı görüş olarak gerçekleştirilebileceği tarafımıza bildirilmiştir. Hapishane girişlerinde ateş ölçümü yapılmakta, ateşi 37 derece üzerinde olan kişilerin hapishaneye alınamayacağı bildirilmiştir. Avukatlara cezaevi girişlerinde maske, eldiven ve dezenfektan dağıtılmaktadır. Özellikle hapishanelerin iç kısmında yer alan ve mahpuslara sayım, yemek dağıtımı ve arama gibi durumlarda doğrudan yakın temas kuran infaz koruma memurlarının büyük bir kısmının maske ve eldiven takmadığı mahpuslarca bize iletilmiştir. Zaten kısıtlı olarak yaptırılan ortak alanda sohbet ve spor faaliyetleri bu aşamada tamamen kaldırılmıştır. Hasta ve hali hazırda tedavi gören mahpuslar dahil bütün hastane sevkleri durdurulmuştur. Acil durumlarda hastaneye sevk edilecek olan mahpuslar açısından ise hapishane dönüşlerinde 14 günlük karantina uygulamasının gerçekleştirileceği mahpuslara bildirilmiştir. Mahpusların kaldığı koğuşlar ve odalar bugüne kadar bir kere kabaca dezenfekte edilmiştir.
Sabah ve akşam sayımları ile aramaların kalabalık infaz koruma memurları grupları tarafından gerçekleştirildiği tarafımıza bildirilmiştir. Bazı hapishanelerin kantinlerinde temizlik güçlüğü gerekçe gösterilerek sebze, meyve gibi gıdalar mahpuslara verilmemiştir.
Sonuç olarak mahpusların aileleri ile görüştürülmemeleri, ziyaretlerin ertelenmesi mahpusları salgın hastalıktan korumadığı gibi böyle bir süreç mahpuslar için tecrit, aileleri için ise ciddi endişeye sebep olmaktadır. Her gün dış dünya ile temas halinde bulunup mahpuslarla yakın ve fiziksel temas halinde olan infaz koruma memurlarının hapishanelere salgın hastalığı taşıması açısından büyük risk söz konusuyken mahpuslara uygulanan sosyal tecrit kabul edilebilir değildir. Uzun süre dış dünya ile teması kesilmiş olan mahpusların zayıf bağışıklık sistemleri ise mahpusları virüslere daha açık hale getirecektir. Bu nedenle mahpusların virüs yayılırken hapishanelerde tutulmaları, sağlık ve yaşam hakkının ihlali noktasında geri dönülemez zararlara yol açacağı endişesi oldukça fazladır. Dolayısıyla alınmış olan bu tedbirler amaca uygun tedbirler değildir.
Devletin vatandaşlarına karşı hiçbir ayrım gözetmeksizin yaşam haklarına ilişkin negatif ve pozitif yükümlülükleri bulunmaktadır. Halihazırda mahpusların yaşam haklarına ilişkin pozitif yükümlülükler yerine getirilerek mahpusların yaşam ve sağlık hakları için gerekli tedbirlerin alınması gerekmektedir. Buna göre tutukluların CMK 100. maddede yer alan katalog suç ayrımı yapılmaksızın CMK 109. maddede yer alan adli kontrol hükümleri ile tahliyeleri sağlanmalıdır. Suçun vasıf ve mahiyeti şeklinde matbu tutuk devam de gerekçelerine son verilerek kanunun tutuklamadan beklenen menfaati sağlayacağı amacıyla düzenlenen CMK 109. maddede yer alan adli kontrol hükümleri sadece görünüşte kalmamalı, yaşam hakkını tehdit eden COVID-19 virüs salgınının bulunduğu bu süreçte etkin bir şekilde uygulanmalıdır. Ceza yargılamalarında kişilerin masumiyet karinesini ihlal eden tutum ve ön yargılar aşılarak toplum tehlikesi şeklinde özellikle siyasi mahpuslar hakkında tahliye kararlarının önüne geçen ifadelerden vazgeçirilerek yargılamalar konusunda mülkilik ilkesi kadar her bir yargılanan kişinin yaşam haklarının da devletin teminatı altında olduğu göz önünde bulundurularak mahpusların adli kontrolle de olsa tahliyeleri sağlanmalıdır.
Tutuklu ve hükümlü ayrımı yapılmaksızın kronik hastalıkları bulunan mahpusların virüs salgınına bağışıklık sistemlerinin zayıflığı sebebiyle daha açık olmaları sebebiyle hastalıklarının ağırlığına bakılmaksızın acilen tahliyeleri sağlanmalıdır. Zira Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre COVID-19 virüsünün ölüm tehdidi altında bulunan kişiler özellikle kronik hastalığı bulunanlardır. 50 yaş ve üzeri mahpuslar da COVID-19 virüsüne ilişkin ağır risk gruplarından olması sebebiyle tahliyeleri acil olan risk gruplarındandır. Tüm risk grupları açısından elzem olmak üzere hükümlülerin cezalarının konutta infazının sağlanması gerekmektedir. Bu noktada yasal düzenlemeler en acil şekilde yerine getirilmelidir. Yapılacak yasal düzenlemeler anayasada düzenlenen eşitlik ilkesine uygun olarak siyasi mahpusların yaşam haklarını da teminat altına alacak şekilde düzenleme yapılmalıdır. Zira anayasanın 10. maddesi herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir şeklinde olup siyasi mahpusların bu düzenlemenin dışında tutulması anayasanın eşitlik ilkesine aykırılık oluşturacaktır. Siyasi mahpusların sağlık ve yaşam haklarının güvence altına alınmasına dönük tahliye ve infaz koşullarının değiştirilmesine ilişkin tedbirlerin dışında bırakılması düşman ceza hukukunun infaz sisteminin tezahürü anlamına gelecektir. Bu noktada hiçbir ayrım yapılmaksızın tüm mahpusların sağlık ve yaşam hakkı teminat altına alınarak hapishanelerden yapılacak düzenlemelerle tahliyeleri gerekmekte, bu tedbirlerin aciliyetinin gereği yerine getirilmelidir.